Samsun'da hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden 713 kişiye 955 bin TL cezai işlem uygulandı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 18 Ocak ve 25 Ocak tarihleri arasında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden 713 kişiye toplamda 955.791 TL ceza yazıldı. Samsun Valiliğinden yapılan açıklamada koronavirüs salgınının toplum sağlığı açısından oluşturduğu riski yönetebilmek, sosyal hareketliliği ve insanlar arası teması azaltarak sosyal izolasyonu tesis etmek amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve Sağlık Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ile bakanlıklarımızın genelgeleri doğrultusunda ve İl Pandemi Kurulumuzda birçok karar alınıp uygulanmaktadır. Bu kapsamda 18-25 Ocak 2021 tarihleri arasında 713 şahsa idari işlem yapılarak 995.791 TL idari para cezası uygulanmıştır denildi.